Nereye gidiyoruz patron?
Biz Ezel Bey'in keyfini yapmaya gidiyoruz. Sen bizle gelmiyorsun. Azat'la nasıldınız? Arkadaş mıydınız?
Ne olmuş Azad'a? Cengiz.
Azad'ı bul, bir yanına uğra.
Niye?
Niye? Ben istiyorum diye.
Niye yani, ne yapacağım? Oldu olacak bir silah ver, ben vurayım. Bir yapmadım o kaldı zaten.
Bak bu fena fikir değilmiş ha. Bir konuş, bir yokla, işime yarayacak bir şeyler bul bana.
Yok olmaz. Azat olmaz. Hem çıktım ben oradan. Bir daha görürsek fena yaparız dedi. Hayatta olmaz.
Tevfik'i merak etmiyor musun? Ha? İçin içini yemiyor mu nasıl diye? Azat'tan onu da öğrenirsin.
Sen bayağı şeytan bir adamsın.
Teşekkür ederim.
Azat.
Ne istiyorsun Şebnem?
Dur kapama. İki dakika dur.
Ne istiyorsun?
Tevfik.
Başlatma Tevfik'ine Şebnem. Çocuğu mahvettin zaten. Hadi kapıyorum.
Tevfik'in eşyaları var bende. Onları vereceğim. Bende kalsın istemiyorum. Sana verebilir miyim? Azat ne olur iki dakika.
Öğleyin tamirhanedeyim. Bırakır çıkarsın.
Bugün Şebnem bugün.
Yalnız kalmak istiyorum dedim ya Bade. Bırak şuraya.
Bu da dil kitabı. Birlikte çalışıyorduk. Kaldığı yeri işaretledim. Woodcote. Orada kalmıştı. Karateci gibi diyordu. Woodcote. Çok tatlıydı.
Tamam. Bırak şöyle.
O nasıl? İyi mi?
Çok içmiyor değil mi? İçmesin. Midesinde...
Yok Şebnem. Yok. Bıraktın. Şimdi git. Ali duyarsa ne yapar seni biliyorsun değil mi? İkimizi de. Dur. Perişandı ilk günler. Şimdi iyi gayet.
İyi. Oh Allah'ım, iyi. Ne kadar iyi? Şey gibi mi? Beni unutmuş gibi mi? Bu kadar çabuk mu ya? Gitmeden bir yüzümü yıkayabilir miyim? Alo, iyi günler. İlksen Hanım'ın muayenehanesi mi? Ben Azad Karaeski. Randevum vardı.
Evet Azad Hanım, buyurun.
Aa, şey, randevu saatimi bir saat ileri almam mümkün mü?
Bir saniye lütfen bakayım. Peki akşam altıya alıyorum.
Ya o, o geç olacak. Yok yok, beş olsun yine. Gelmeden önce yapmam gereken bir şey var mı?
Bakıyorum. Gebelik sonlandırma işleminiz var galiba. Narkoz alacaksınız. Aç gelin lütfen.
Aa, öyle mi? T- tamam.
Hadi Can. Hoşça kalın. Ha. Can sen şurada iki dakika daha oynasana. Geliyorum ben. <sighs> Alo Şebnem, ne buldun?
Ne yapacaksın Azad'a?
Sana ne Şebnem? Sende ne mal var onu söyle bana.
Azad hamile.
Ali'den.
Bakarak mı anlayayım Cengiz?
Ha şöyle. Aferin kız. Nasıl öyle çat diye söyledin hamile kadını? Üzülmüyor musun çocuğa bir şey olacak diye ha?
Hayır.
Bana şeytan diyene bak.
Azat kürtaj olacak bugün saat beşte.
Hadi be.
Doktorun adresini ezberledim.
Söyle yazıyorum. Sincap'ım benim.